Film bir Vietnam Savaşı gazisiyle başlar. John Rambo, Delma Berry adında eski bir yoldaşını aramak için bir gölevine doğru yola çıkar. Oraya ulaştığında Delma'nın bir yıldan uzun bir süre önce kanser nedeniyle vefat ettiğini öğrenir. Savaş sırasında zararlı gazlara maruz kalmış ve savaştan sonra yaşam mücadelesi vermiştir. Üzüntüyle dolan Rambo, askerin dul eşine başsağlığı diler ve ona birliklerinin bir fotoğrafını verir. Yolculuğuna yaya olarak devam eden Rambo, yemek yemek ve geceyi geçirecek bir otel bulmak için Hope adlı küçük bir kasabaya girer. Uzun saçları ve askeri tarzdaki ceketiyle kasabanın uyanık ve paranoyak şerifi Will Teasley'nin dikkatini çeker. Şerif görevinin serserileri dışarıda tutmak olduğunu açıklar ve onu uzaklaştırır ama Rambo, şerifin uyarısını dikkate almaz ve tekrar kasabaya girer. Will öfkelenir ve Rambo serserilik, tutuklanmaya direnme ve gizlice bıçak taşıma suçlarından tutuklanır. Rambo karakolda geçirdiği süre boyunca evrak işlerinde polislerle işbirliği yapmayı reddeder. Zalim başyardımcısı Art Galt'ın başını çektiği memurlar onu sert bir muameleye maruz bırakır ve bu Rambo'ya savaş sırasında çektiği işkenceleri anımsatır. Rambo'ya soyunması emredilir. Ardından Art copuyla sırtının alt kısmına vurur. Ardından Art başka bir memur arkadaşına Rambo'yu temizlemek için yangın hortumuyla su püskürtmesi talimatını verir. Onu usturayla tıraş etmeye çalıştıklarında Rambo duygularının kontrolünü kaybeder. Karşı koymaya başlar ve ölümcül darbeleriyle tüm polis memurlarını yere serer. Kısa bir süre sonra bıçağını geri alır. Yoldan rastgele bir motosiklet çalıp kaçar. Will polis arabasıyla dağ yollarından ormana kadar onu takip eder. Ancak arabası takla atınca kovalamaca sona erer. Rambo motosikleti bırakır ve ormana doğru koşar. Hayatta kalmayı başaran Will kısa süre sonra otomatik silahlar, köpekler ve bir helikopterle donatılmış bir arama ekibi organize eder. Rambo dağa tırmanırken eski bir branda parçası ve biraz tel bulur. Becerikli bir şekilde bu malzemelerden kendisine derme çatma bir tunik yapar. Yakalanmaktan kurtulmaya çalışırken dik bir uçurumun kenarına gelir ve yavaşça aşağı inmeye karar verir. Tam o sırada Art helikopterden onu görür ve ateş açar. Başka seçeneği kalmayan kahramanımız düşüncesizce uçurumdan aşağı atlar. Düşüş Rambo'nun ölümüyle sonuçlanmaz çünkü bir ağaç kümesi inişini yumuşatmıştır. Ancak sağ kolu yaralanır. Art ateş etmeye devam ederken Rambo bir ağacın arkasına saklanır. Kısa süre sonra Art'ın saldırısına helikoptere bir taş fırlatarak karşılık verir. Helikopterin ön camını kırar ve pilotun kontrolünü bir anlığına bozar. Art dengesini kaybeder ve sivri kayaların üzerine düşerek ölür. Rambo kolundaki derin kesiye müdahale eder ve Art'ın ölümünün bir kaza olduğunu, artık kimseye zarar vermek istemediğini söyleyerek teslim olmaya çalışır. Polisler buna ateşle karşılık vererek Rambo'yu ormana geri çekilmeye zorlar. Kısa bir süre sonra Will ve yardımcıları telsiz aracılığıyla üstteki bir memur arkadaşlarından haber alırlar. Bu iletişim peşinde oldukları kişinin Vietnam gazisi, Yeşil Bereli ve Kongre Onur Madalyası sahibi John Rambo olduğu ortaya çıkar. Bu ifşaat yardımcıların çoğunda korku uyandırır. Ancak Will intikam almaya kararlıdır.
Bir sonraki sahnede Will yardımcılarını engebeli ormandan insan avına çıkarır ancak ekibi Rambo'nun rolleri tersine çevirip onları avlamaya başlayabileceğinden korkar. Rambo'nun ölümcül olmayan gerilla taktikleri ve bubi tuzakları kullanarak küçük ve dağınık polis ekibini bastırmasıyla korkuları gerçek olur. Tüm yardımcılar birbiri ardına ağır şekilde yaralanır. En son Will kalır. Ağır kamuflajlı Rambo boğazına bıçak dayayarak onunla yüzleşir. Şerifi takibi bırakması için tehdit eder. Aksi takdirde onlara eşsiz bir yenilgi yaşatacaktır. Bu uyarıcı mesajdan sonra Rambo ormana geri döner ve yaralı şerif yardımcılarından birinden bir telsiz alır. Daha sonra alanın yakınında bir ana kamp kurulduğunu görürüz. Hem eyalet devriyesi hem de ulusal muhafızlar Rambo'yu yakalamada Will'e yardım etmeleri için çağrılır. Memurlardan biri çaldığı telsiz aracılığıyla diğer taraftan dinleyen Rambo'ya bir mesaj iletir. Ona her taraftan kuşatıldığını söyler. Kısa bir süre sonra Birleşik Devletler Özel Kuvvetlerinden Albay Sam Trautman ana kampa gelir ve kendisini Rambo'nun akıl hocası ve eski komutanı olarak tanıtır. Şerife Rambo'nun zorlu ortamlarda hayatta kalmak ve üstün sayılarla çatışmaya girmek için eğitildiğini söyler. Sam durumu yatıştırmak için Rambo'nun bir sonraki kasabaya kaçmasına ve ardından barışçıl bir şekilde teslim olmasına izin verilmesini önerir. Ne var ki Rambo'nun dezavantajlı konumda olduğundan emin olan Will ona kulak asmaz. Will, Sam'den Rambo ile telsiz üzerinden konuşmasını ve onu teslim olmaya ikna etmeye çalışmasını ister. Ancak Rambo teslim olmayı reddeder. Will ve yardımcılarını ilk kanı akıttıkları için kınar. Sonra da telsizi kapatır. Bu süre içinde Will'in adamları onun dağdaki konumunu tespit etmeyi başarmışlardır. Bu arada Rambo ormanda akşam yemeği için ustalıkla bir yaban domuzunu avlar ve terk edilmiş bir madene doğru ilerler. Orada yemeğini pişirmek ve gece boyunca dinlenmek için bir ateş yakar. Ertesi sabah gün doğarken ulusal muhafızlardan bir müfreze terk edilmiş madenin girişini kuşatarak Rambo'yu köşeye sıkıştırır. Will'in gelmesini bekleme emrini dikkate almayan muhafızlar madene ateş açar. Hatta bir roket atar ateşleyerek girişi çökertirler ve Rambo'yu içeriye hapsederler. Rambo'yu öldürdüklerine inanan muhafızlar zaferlerini kutlamaya başlar. Onun tünelin derinliklerine kaçarak hayatta kalmayı başardığından habersizlerdir. Rambo içeride biraz yakıt bulur ve doğaçlama bir meşale oluşturur. Yüzeye çıkış yolu bulmak için alevi kullanarak havanın nereye aktığına bakar. Farelerin istila ettiği sudan geçerek madenin derinliklerine doğru ilerler. Bir süre keşif yaptıktan sonra nihayet bir çıkış yolu bulur ancak peşindekilerden saklanmak için tedbiri elden bırakmaz. Çok geçmeden bir M60 makineli tüfek ve yeterli mühimmat taşıdığı anlaşılan bir ABD ordusu kargo kamyonunu kaçırır. Şoförü dışarı atar, bir barikata çarpar ve kasabaya geri döner.
Kamyon şoförü Rambo'nun kurtulduğu haberini karakola iletir. Bu Will'i şok eder ve öfkeyle Rambo'yu derhal öldürmelerini emreder. Daha sonra Rambo bazı polis memurları tarafından fark edilir ve arabayla takibe alınır. Rambo ilk başta onları görmezden gelmeye çalışır ancak memurlar ateş açtığında sinirlenir ve arabalarına sert bir şekilde vurarak kaza yapmalarına neden olur. Kısa süre sonra Rambo bir köprünün sonunda yolunu kesen bir grup polisle karşılaşır. Yavaşlamak yerine kamyonu hızlandırır ve barikatı deler geçer. Rambo M60 makineli tüfekle yola çıkmadan polislerin dikkatini dağıtmak için benzin istasyonunu havaya uçurur. Daha sonra kasabada silahlı saldırıya geçer ve insanları korkutur. Yaklaşan tehlikeyi sezen Will, tüm sivillere sokakları boşaltmalarını ve güvenli bir yerde kalmalarını duyurur. Sonra Rambo'nun peşinden gitmeye hazırlanır. Ancak aynı anda Sam gelir. Şerif'in yenildiğini anlayan albay, Will'i bir kez daha Rambo'yu bırakması için ikna etmeye çalışır. Will ise yılmaz, silahını kuşanır ve bu işi sonsuza dek bitirmeye kararlı bir şekilde binanın çatısına tırmanır. Bu arada Rambo gerilla taktiklerindeki deneyimini kullanarak kasabanın güç transformatörlerinin çoğunu devre dışı bırakır. Bu da kasabanın bir bölümünü tamamen karanlığa gömer. Kısa süre sonra polis karakolunun yakınında bulunan bir spor malzemeleri dükkanına girer. Yere barut ve mühimmat saçıp ateşler. Bu da dikkat dağıtıcı bir unsur olur. Bir noktada Rambo çatıda Will'i görür ve onunla yüzleşmek için dikkatlice polis merkezine girer. Şerif'in çatıda olduğunu bilen Rambo, tavan penceresinin altına dalar ve yem olarak ateş açar. Tam da istediği gibi Will hemen ona karşılık verir. Rambo onun pozisyonunu aklına not eder ve tavana ateş ederek Şerif'i yaralar. Bunun sonucunda Will tavan penceresinden düşerek yere yuvarlanır. Rambo onun üzerine yürür ve hayatına son vermeye hazırlanır. Ancak Sam tam zamanında yetişir ve onu durdurur. Sam onu buradan canlı olarak kaçmasının imkansız olduğu, teslim olmadığı sürece öldüreceği konusunda uyarır. Onu ikna etmek için seçkin birliğinden hayatta kalan son kişi olduğunu hatırlatır. Rambo'nun bu şekilde ölmesini istemiyordur. Konuşmalarının ortasında karakol silahlı polisler tarafından kuşatılır. Ancak Sam onlara ateş etmemelerini emreder. Rambo kendini tutamayıp içini döker. Savaşın dehşetini ve yaşadığı travmatik çileleri açığa vurur. Vietnam'da yoldaşlarının ölümüne tanık olmanın acısını ve travma sonrası stres bozukluğu nedeniyle hiçbir işte çalışamadığını anlatır. Ayrıca eve döndüğünde Amerikalı dostlarından gördüğü küçümseyici muameleden de bahseder. Ülkesi için bu kadar fedakarlık yapmasına rağmen ülke tarafından unutulduğunu iddia eder. Ordudayken bir savaş kahramanı olduğunu ama Amerika'ya döndüğünde bir otoparkta bile güvenilip işe alınmadığını söyler. Yoldaşlardan birinin Vietnamlı bir çocuk asker tarafından trajik bir şekilde öldürülmesini anlatırken gözyaşlarına boğulur. Sam'in önünde tüm acılarını ve duygularını döken Rambo sonunda teslim olur ve federal yetkililer tarafından gözaltına alınır. Bu arada yaralı Will'e sağlık görevlileri müdahale eder ve bekleyen bir ambulansta hastaneye nakledilir. Film Rambo'nun karakoldan çıkarılıp polis arabasına bindirilmesiyle sona erer.